Şanlıurfa merkezli 2 ilde terör örgütü DEAŞ'a yönelik gerçekleştirilen operasyonda yakalanan 45 şüpheliden 22'si tutuklandı.
Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla terör örgütlerinin deşifre edilmesi ve örgüt üyelerinin yakalanmasına yönelik İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri çalışma başlattı. Çalışmalar sonucunda terör örgütü DEAŞ üyesi olduğu belirtilen şüphelilerin saklandıkları adresler belirlendi. 14 Mayıs 2024 tarihinde özel harekat polislerinin de destek verdiği operasyonda Şanlıurfa ve Konya'da 44 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal, örgütsel içerikli yayın ele geçirildi. Şahısların yapılan incelemelerinde bazı yabancı uyruklu şüphelilerin Suriye'de terör örgütü adına faaliyetlerde bulundukları tespit edildi.
Sormaya gerek duymuyorum.
Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler sağlık kontrolünden geçirilerek adliyeye sevk edildi. Adliyeye sevk edilen 45 şüpheliden 7 şüpheli serbest bırakılırken 22'si tutuklandı. 16 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.